Şairimize güzel yorumu için teşekkür ediyorum. Türk şiirinde dil, söyleyiş ve kimliğiyle özel bir yere sahip isimlerin başında gelen Cahit Zarifoğlu'nu bilmeyenimiz yoktur. Yazdığı kitaplardan Ağaç Kakanları büyük kızı Betül'e imzalarken şöyle der. Canım kızım Betül'e, bu masalı daha küçücükken sana anlatmıştım. Minik bir masaldı. Seninle birlikte büyüdü. Bir gün senin de çocuklar için yazacağını hayal ediyorum. Fakat acaba iyi bir okuyucu olmanın daha kolay olmadığını anlayacak mısın? Sana bu kitabı henüz okumayı sökmeye başlamadığın bir zamanda verişimdeki istekleri gerçekleşmiş görebilsem. Sevgilerimle der notunu neticelendirirken. Usta kalemin zarif çiçeği büyümüş ve yazı dünyasına adım atmıştır. Hep bir şeyler karalamaya çalıştığını söyler. Cafcaf dergisinde mizah yazıları yazmış olup oradaki yazıları kitap haline getirebilir miyim diye düşünürken babasının vasiyeti karşılık bulur gibi ilk kitabı bir masal kitabı olur. Sevgisiyle yeşeren emaneti Betül Zarifoğlu'na öncelikle bizleri kırmayıp programımıza katılım sağladıkları için teşekkür ediyorum. Şimdi şiirini okumak üzere kendisini sahneye davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Yine çok güzel bir akşam. GekbuzeŞiir Akşamları gerçekten böyle her sene keyifle, severek, koşa koşa geldiğimiz yerlerden biri. Eskiden oluyordu şiir geceleri, artık çok azaldı. Eskiden böyle uzun uzun işte Erdem amcadan, Akif amcadan şiirler dinlediğimiz akşamları hatırlıyorum. Biraz küçüktük, sıkılırdık bazen. Hani çok uzadığı zaman biraz yorulurduk o gecelerden. Ama şimdi ne kadar kıymetliymiş, ne kadar önemliymiş, onu fark ediyoruz ve onları hatırlatan bir akşam oluyor. Teşekkür ederim. Tabii ki babamın şiirini okuyorum. Çünkü Cahit Zarifoğlu babanız olunca şiir konusunda pek şansınız olmadığını <laughs> fark edebiliyorsunuz. Başka alanlarda yazmaya giriştim. Çünkü o çıta çok yüksek, onun altında develenmeden ileri gitmeyecekti yazacaklarım. Çocukken yazdığım şiirler vardı ama hepimize kaldığı gibi bize de miras kaldı bu şiirler. Babamın çok sevdiğim şiirlerinden biri. Umut olsun bize de inşallah. Ağaçlar.
Ellerimin önündeki dallarda sarıldı yaprağa. Göremiyorum karşı yamacı. Erken mi yoldayım, ben mi geciktim, yoksa ben mi geciktim? Önümüzde bir de çınar yükseliyor. Her gece atlılar geliyor ona. Destan söyleşip gidiyorlar. Esmerlikleri, tutuşup kuruyan dudakları kalıyor sabaha. Dostum, üşüyorum dedim. Üşüme. Korkuyorum, korkma. Ürperiyorum düşünceden, ürper. Sabah trafik, çınara kim bakar? Kim geçer dallarından? Bahar mı geliyor komşunun balkonunda? Çamaşırlar renk, rengarenk. Kızlar göğüslerini baharın ağaçlarına, ilk açan çiçeğine dayadılar. Arılarla erkekler boğuşuyor. Arılarla, uçan bütün çiçeklerle, ayaklarında taşınan tozlarla akıyorlar alıp gömülürken yaprak evlerin içindeki dişiliklere. Dostum geç kaldın. Güneş ne gün doğacaksa söylediler duymadın, geç kaldın. Otur ağla, sonra soframda doy. Ekmek tut, zeytin tat. Açlığını eylerken sen, bak nasıl ay çağın erleri savaşarak ve devirleri aşarak geldiler. Karanlığı karaladılar, yolları tuttular, at tepmedeler. Bak nasıl savaşı bindiler, gece çınara gelip söyleşip kelime ettiler, söz bilediler, zorun yamanını kolayladılar. Sahip olun taşa, demire, aleve, küle bile.